Çok uzak mesafe arkadaşlar. Görmekte zorlanabilirsiniz. Gözümüz turuncu şamandırada. Bakın götürüyor sağa doğru. Hop, işte bu. Hemen aldı, hemen aldı. Uuu, bu büyük. Evet, değişler başladı arkadaşlar. Hadi güzelim. Ve işte bu. Uf, aldık. Gel güzelim. Uu, büyük. Bayağı büyük. Ah. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Yukarı kaldırıp hafif çeviriyoruz. Kaldırıp çeviriyoruz. Geliyor, çok yüksekteyiz arkadaşlar. Bu köprümüz aşırı derecede yüksek. Uf, maşallah maşallah. Şuna bakın arkadaşlar. Siftahımız geldi. Şu büyüklüğe bakın. Şu güzelliğe bakın. Şimdi senin boyuna bakalım. Önce eldivenlerimizi takalım arkadaşlar. Ellerimiz kötü kokmasın. Hı. Mis. Gel bakalım tombiş. Bakalım kaç santim geleceksin. Tamam. Şöyle bir dur güzelim. Dur, tamamdır. Arkadaşlar kasnalarda diğer ismi tatlı su kefali. Limit yirmi santimdir. Bakalım bu güzel kasnamış. Evet, otuz iki santim geldi maşallah. Bakalım iğneyi nasıl yutmuşsun. Güzel. Şöyle damağını çıkartalım. Şöyle arkadaşlara bak bakalım. Şu büyüklüğe bakın arkadaşlar. Elime göre oranlayın. Güzel aldın, güzel. Tatlım benim. Arkadaşlar bu şamandıramız akıntı için yapılmış. Akıntıya dirençli. O yüzden burada bu şamandırayı kullanıyoruz. Gönderiyoruz. Ve şöyle akıntıya bırakıyoruz. Ve bekliyoruz. Evet, değiyor arkadaşlar. Hadi yavrum. Evet, oynatıyorlar, hazırız. Göm güzelim onu. Ve işte bu. Uuu, güzel. Geliyor arkadaşlar. Bu da iyi. Bu da iri. Uuu, iyi iyi iyi. Gayet iyi. Çok güzeldin be. Şamandırayı hissedemiyor arkadaşlar. Şamandıra çok hafif çünkü. Ve geldi. Geldi kocaman. <laughs> Hemen senin de boyuna bakalım güzelim. Gel bakalım. Sevdiniz mi ekmeği? Hemen ağız kısmına koyduk ve yirmi dokuz santim. Gayet güzel be. Gayet iyisiniz. Hemen şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, ikincimiz de geldi. Arkadaşlara bak bakalım şöyle. Güzelsin. Ağzına bakın arkadaşlar. İçi diş dolu.
Hem etçil hem otçul arkadaşlar. Zaten bu balık sazangillerden. Bir nevi sazan yani. Arkadaşlar şamandırayı akıntıya bırakıyoruz. Yavaş yavaş aşağıya doğru giderken bir yandan da biz misinamızı boşa çıkartıyoruz. O sırada balıklar akıntıdaki yemi görüp saldırıyorlar. Tam şamandıra giderken biz de tasmalıyoruz. Sistem bu. Yemler tazelendi. Al da gel bakalım. Hop şöyle bırakıyoruz. Çok uzak mesafe arkadaşlar. Görmekte zorlanabilirsiniz. Gözümüz turuncu şamandırada. Bakın götürüyor sağa doğru. Hop işte bu. Hemen aldı. Hemen aldı. Uuu, bu büyük. Aman arkadaşlar bu bayağı büyük. Bu bayağı büyük. Yavaş yavaş çekelim bunu. Bakalım bu yüksekten bu güzelliği alabilecek miyiz? Çok yüksekteyiz ya. Uuu, nasıl bir şeysin sen? Şu büyüklüğe bakın. Eyvah. İşimiz zor. Kaldırıyoruz. Ve sarıyoruz. Kaldırıyoruz. Sarıyoruz. Kaldırıyoruz. İnşallah makineye ve kamışa bir şey yapmaz. Haydi. Geliyor arkadaşlar. Çok büyük ya, şuna bakın. Hadi güzelim. Hadi güzelim. Of. Şuna bakın be.
Bu sazan mı abi?
Ve bu kasna.
Kasna mı?
Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Şu büyüklüğe bakın. Hemen senin boyuna bakalım. Evet. Ve sen de otuz dört santimsin. Evet, afiyet olsun. Arkadaşlar balıklar irileşti mi ne? Seviyorlar bu ekmeği balıklar ya. Atıyoruz. Akıntıya atıyoruz. Ve gözümüz şamandırada. Evet. Uuu. Uuu, bu da iyi götürdü. Bayağı iyi götürdü. Bu da büyük arkadaşlar. Büyükler oraya toplanmış. Oraya gidene kadar saldırmıyorlar. Tam orada saldırı alıyorum arkadaşlar. Çok iyi. Geliyor, bu da çok iyi be. Of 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 of. Çok güzelsiniz. Çok güzelsiniz. Evet, ağız kısmına koyduk ve bu da otuz santim arkadaşlar. Gayet iri kasnalar. Evet. Gel bakalım güzelim, arkadaşlara kendini göster. Evet, afiyet olsun. Arka arkaya alıveriyoruz arkadaşlar. Şamandıra iş yapıyor ya bu akarsu şamandıraları. Gerçekten güzel alıyorlar ha. Al da gel bakalım.
Evet değiyor. Hadi yavrum. İşte bu. Of. Güzel aldık. Gel bakalım. Bu, bu da büyük. Bu da büyük, bu da güzel. Bakalım keratalar ya. Acayip kapıyorlar ha. Oo, oy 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 oy. Gel tatlım. Tombiş tombişler ya, çok iyi ha. Evet, yirmi sekiz santim. Şöyle. Açık. Heh, tamamdır. Evet. Arkadaşlara kendine göster. Afiyet olsun. Şu şekilde bir parça alıyorum. Şu şekilde iğneyi içine gömdükten sonra şöyle bastırıyoruz. İplik kullanmıyoruz arkadaşlar. Şamandıralı sistem olduğu için rahatlıkla alıp gidiyor. Haydi güzelim. Uzak mesafe atıyorum arkadaşlar. Artık yakınlarda gelmiyor. Arkadaşlar balıklar buradan çekildi. Arka tarafta görüyorum. Biraz da oraya çalışalım.
Şu kadar kuyruğunu alıp kesip de götürene beş milyon diyor lan.
Arkadaşlar tam şuradaki duran yere atacağım.
beş milyon mu beş milyar mı lan o para acaba?
Şöyle tam şu durduğu yere atmam lazım. Mükemmel. Tamamdır. Biraz da orada dursun bakalım. Orada balık var. Görüyorum. Evet bak hemen saldırdı. Burada varmış. Geziyorlar arkadaşlar. Evet gözümüz şamandırada ve işte bu, aldık. Aldık. Nereye kaçıyorsunuz siz? Arkadaşlar su seviyesi çok düşük. Hava da güneşli. O yüzden görüyorum balıkların nerede toplandığını. Geldi. Geldik. Sen de yirmi altı santimsin. Tam tavalık ya. Nasıl yutmuşsun? İyi. Ben şöyle parmağımızı, zaten ağzı çok büyük arkadaşlar. İğneyi hissediyoruz. Geriye doğru tık dayanıyoruz ve çıkıyor. İşte bu kadar. Bak bakalım şöyle arkadaşlara. Afiyet olsun. Arkadaşlar avımız zevkle devam ediyor. Umarız bu zevki bizimle siz de yaşıyorsunuzdur. Şamandıra zevki. Haydi bakayım. Evet, fena değil. Kapatıyoruz ve bekliyoruz. Evet, saldırı var. Saldırıyor arkadaşlar. Bakın yavaş yavaş. Hadi yavrum. Hadi güzelim, al da git. Akıntı güçlü burada ama kaptık.
Ne güzel sürükledin sen öyle şamandırayı. <laughs> Güzeldi. Oo, bu da iri. İri ve güzel. Gel bakalım. Hemen boyuna bakıyoruz. Evet, sen de yirmi altı santimsin. Diğerinin ikizi. Dur yavaşça çıkartalım şöyle. Heh. Gel bakalım. Afiyet olsun. Durgun yeri tutturmaya çalışıyoruz. Çok iyi be. Sağ olun. Evet arkadaşlar, bakın hemen atar atmaz
Sazan alıyorum herhalde.
saldırıyor. Bakın saldırıyor. Ve işte bu, hadi be, kaçırdık ya. Hadi yürü. Evet, tam istediğim yerde.